Arkadaşlar merhaba, yine bir bilgilendirme videosu ile sizlerleyim. Bu videomuzda pedlerin sesi düşük geliyor diye yazan arkadaşlar var. Onunla ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Birkaç şey daha göstereceğim yine buna benzer. Hadi videomuza geçelim. Şimdi mesela bir çift telli çalarken burada ped'i şimdi devreye sokacağız. Bakalım ne yükseklikte gelecek. Yani şu an biraz kısık gibi geliyor bana. Bunu şimdi hemen buraya giriyoruz arkadaşlar. Rec'e basıyoruz. Buradan da pad edit diyelim. Buradan da seçmiş olduğumuz pad'i şöyle yükseltiyoruz. Ve ondan sonra şuraya gelip save pad diyoruz. Çıkıyoruz. Tekrar şimdi aynı yere gireceğiz. Şimdi biraz daha ön plana çıktı. Bununki gibi. Yani tekrar başka bir şeyde örnek verelim. Mesela şuraya gelelim. Şimdi şu şekilde. Mesela hiç, hiç duyulmuyor. Şimdi bunu da hemen şöyle tekrardan gösteriyorum. Rec'e bastık. Pad edit dedik. Birinci pedimizi işaretledikten sonrasında şuraya basıyoruz. Ve ardından kaydet. Bununki gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde olmuş oldu. Şimdi kullanmış olduğumuz ritimde diyelim ki baterinin vuruş sesleri veyahut bas vesaire az gelen durumlar var. Açalım şöyle ritmi.
Şimdi mesela az vuruyor diyelim şu şekilde. Hemen buradan arkadaşlar miksere giriyoruz. Şuradan stilin üstündekine basıyoruz. Şu sayfayı göreceksiniz. Görüyor musunuz? Bas, durum bu şekilde yazacak. Şuna tekrar basarsanız bunlar değişir. Gördünüz mü? Değişti. Buraya tekrar basıp buranın bu şekilde olması lazım. Equalizer'a geçiyoruz. Neyi rahatsız ediyorsa ya da neyi yükseltmek veya kısmak istiyorsanız buradan düzeltiyorsunuz. Şimdi mesela diyelim bas çok ön planda geliyor. Bas direkt kısmış olduk bu şekilde. Veya da açıyoruz falan. Durum mesela vuruşunu açtım biraz daha. Bu şekilde. Şuradan da biraz daha düşürebilirsiniz şöyle. Veyahut şuradan tuning deyip bas çok dik geliyor mesela diyelim bize. Şuradan veyahut hangisini isterseniz şuradan oktavını düşürebilirsiniz. Bakın şimdi basın oktavı düşecek. Bunu eksi 12'ye aldığımızda gördünüz mü? Bas daha düşük gelmeye başladı. Şöyle yaparsam daha iyi anlayacaksınız belki. Sadece bası açalım. Veya artı 12 yapıp hep 12'şer fark bırakarak ilerleyin. Yani 12'den 0'a, buradan eksi 12'ye, bir 12 daha düşünde eksi 24'e. Çaldığınız sese uyacak şekilde böyle 12'şer 12'şer ilerleyeceksiniz veya düşüreceksiniz. Aynı şekilde diğer dediğim gibi buradaki bunları da uygulayabilirsiniz.
En sonunda da yine her zamanki gibi yaptığımız gibi Save Style diyoruz ve kaydediyoruz. Bir husustan daha bahsetmek istiyorum size. Mesela burada siz kendinize çalarken veya bir sanatçıya çalarken ben bunları buraya atamışım. Siz istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz yine. Buradan mesela şimdi buradan ve perküsyonları aldım. Bu şekilde sadece akompanyalara gelir. Şöyle yapalım. Bu şekilde yönlendirebilirsiniz. Bunu da dediğim gibi tekrardan belirteyim buradan. Shift'e basıyoruz. Shift ve şuradaki user'a aynı anda basıyoruz. Yapalım. Ekranınız bu şekilde olacak. Aynı anda basacaksınız Shift ve user'a. Burada istediğiniz ne istiyorsanız hepsini buradan buralara atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela birinciye mikrofonu koymuşum. İkinciye mikrofon efektini koydum. Buraya MP3 volümünü yapmışım. Hangi tarafta çalarsam çalayım. MP3 volüm 1 ve 2'yi kapsıyor bu. Bu şekilde yaparsanız. Yani birinci kanalda da çalsam MP3'ü sesini kısıyor. 2'ye de getirsem yine kısıyor. Bu şekilde. Bass volüm, drum perküsyon falan filan. Bunu tekrar aşağı indirdiğinizde buraya da bunları bu şekilde atamış bulunmaktayım. Yani şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar bunları daha öncesinde anlatmıştım ama yine soranlar oluyor. Bakın buradaki benim bu şekilde yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz aynı şekilde. Mesela buraya işte buraya erişmek için şöyle settings'e basıyoruz. Settings diyoruz. Ayarlar diyoruz. Tuning bölümüne giriyorsunuz. Scale Tune diyor. Scale Tune'e girdikten sonrasında atıyorum. Hangi bölüm? Şu. Şu 16'ya tıklayın. Buradaki değerleri istediğiniz gibi kafanıza göre şöyle diyelim. Şurayı da şöyle yapalım. Burayı da böyle yapalım diyelim.
Şuraya da verelim falan. Bu şekilde bunu kaydedeceksiniz. Şu şekilde yaptık. Ayarımız bu şekilde diyelim misal. Ondan sonrasında 16'ya mesela bu değil mi? Şöyle save tuning diyecek. Buradan ismini değiştirip mesela işte hangi makamı oluşturduysanız kendinize göre, çaldığınız tona göre artık la düzeni mi çalıyorsunuz, re mi, mi mi? Ondan sonrasında buraya yazıp bu şekilde OK diyorsunuz. Kaydet dediğinizde hazır bir şekilde aynı burada olduğu gibi çıkacaktır. Bir bilgilendirme daha vereyim size bu arada. Mesela şuradaki dem verme olayı yine. Bu dem verme olayı settings'e giriyoruz. Menüye giriyoruz. Ve bakın şöyle menüye girdik. Burada şuraya tıklıyoruz. Bakın şu bölge, şu chord yazan üstteki bölgemiz bu şekilde, pardon, memory. Şunu şöyle yapıyoruz. Tamam mı? Bu şekilde bırakacağız arkadaşlar. Ve en sonunda da şuradaki tik OK işareti olacak arkadaşlar. Ondan sonrasında çıkıyoruz. Şuradan da ben mesela buraya lower'a şu şekilde göstereyim sizlere de. Bu şekilde bir dem verdirtmişim. Buradan da açabilirim. Tabii bunu zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Mesela ben bunu atıyorum bir yaylı yapabilirim. Şöyle gösterelim. Bu şekilde mesela şuraya tıkladığımızda, dediğim gibi şuraya bunu atadığımızda mesela şu an dem verdiğimizde buradaki yazan gelecek arkadaşlar. Denemesini yapalım.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Umarım yardımcı olmuşumdur sizlere. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince, bilgimi yettiğince yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Kendinize iyi bakın.